Selam arkadaşlar. Kanalıma ilk defa rastlıyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber X O T M'daki Kika Kim, Blackpink'in galiba Pink Venom Shut Down şarkısından birini dansını yapmıştı. Gelin o videoya bakalım.
Coming down for a minute, I try, baby. Catch me when you hear my Lamborghini go vroom, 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 vroom. When we pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown. Whip it, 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 whip it. It's black and it's pink, once I.
Arkadaşlar gerçekten beni şaşırttı. Birden yataktaydım ki birden karşıma çıktı. Yani yeni uyanmıştım. Telefona bakıyordum. Birden baktım ki X O T M'daki Kika Kim Blackpink'in dansını yapıyor bir arkadaşıyla. Neyse, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bir sonraki videomuz için kanala abone olup bildirimleri açın. Ve bir sonraki videomuzdan haber alın. Görüşürüz. Hoşça kalın.